Unilever olarak dijitalde hedef kitlemizi tanımak, onlara doğru ve etkin şekilde ulaşmak amacıyla birinci parti tüketici verisine odaklanarak Verin Varsa Etkinsin projesini başlattık. Sadece dönemsel büyük kampanyalarla tüketici verilerini topluyorduk. Havuzu ve kaliteyi artırmamız gerekiyordu. Üstelik bu verilerin medya kullanım etkinliği de düşüktü. Bu nedenle ilk hedefimiz veri havuzu kalitesini artırmaktı. Kendi platformlarımızda Always On kampanyalar kurduk. Meta, Google ile işbirlikleri yaptık. sekiz ayda çerez hacmimizi yüzde altmış iki artışla altmış beş milyona, birinci parti verimizi ise yüzde yirmi dokuz artışla dört nokta beş milyona getirdik. İkinci hedefimiz ise birinci parti verinin medya kullanımındaki etkinliğini artırmaktı. Önce büyüyen verimizi doğru segmentlemek için altyapılar kurduk. Bu segmentleri otonom robotumuzla zenginleştirmeye devam ettik. Sonuç ne mi oldu? Ağustos iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç tarihlerinde birinci parti tüketici verimizde minimum yüzde otuz dörtlük artışla büyümeyi sürdürdük. Ayrıca Meta ve Google'daki eşleşme oranını artı yirmi bir puanla yüzde elli altıya yükselttik. Nokta atışı segmentlerle dijital medya bütçemizde artı on iki puanla yüzde on etkinlik ve talebi dönüştürme kampanyalarında yüzde elli tasarruf sağladık. İşte örnekler. Magnum Mini altı ayrı segmentle YouTube'da tıklanma başına maliyeti iki nokta seksen beş kat daha etkin sonuçlandı. Omo'nun en güçlüsü Aktif Oksijen lansmanında Meta ve Google'da birinci parti ev bakım ürünleri beğenisi olan kitlede yüzde yirmi dört etkinlik sağladık. Clear'ın Ampute Milli Takımı sponsorluğu lansmanında YouTube'da kitlelerinin video izleme maliyeti yüzde on beşlik verimlilik elde etmiştir.